Toplandık ve bugün de Sayın Vahit Bey kat maliklerimizle bugün bir temel atmayı yaptığımız törenlere diyelim.
Gecenin 12'den sonrasında sonra yürümekte zorlanırız diye düşünüyorum. Ama yaşındaki bacımızı İskelenin meydanına bıraktığımız zaman evine rahatlıkla gelebilmesidir. Ülke ölçeğine baktığımız zaman bu ve buna benzer projelerin birçoklarında başarısız olduğu görülüyor. Biz geç olsun, güç olmasın ama sağlıklı bir şey olsun diye düşünüyoruz ve şu andaki geldiğimiz tabloda verdiğimiz kararların doğru olduğunu düşünüyoruz ve inanın Alanya'daki mülkiyet artışlarıyla kulağımıza gelen fiyat artışları, metrekare artışlarını ben bile kulağıma geldiği zaman, duyduğum zaman inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Yani böyle bir İstanbul Beşiktaş 1, Esenyurt 2, Alanya 3 oldu. Şu anda resmen TÜİK'in verdiği rapor. Ve Türkiye ölçeğinde en fazla inşaat ruhsatı veren belediye oldu. 4,5 ayda verdiğimiz ruhsat sayısı 680 olmuş. 680. 2017 ve 18'de biz totalında 700 ruhsat vermiştik. Yeni ruhsat.
Bir fotoğraf alalım. Hanımefendi buradayız.
Hanımefendi benim imza şeyimizi yaptı.
Göndereyim eşimi.
İsimleri yazmışlar.
Efendim bir fotoğraf alacağız. Tamam efendim, teşekkürler.
İnşallah sonucunda hepimiz daha çok gülerek yaparız. Hayırlı olsun.